Harry Potter ve Felsefe Taşı Özet Hikaye. Harry Potter, sıradan bir çocuk gibi yaşayan, teyzesi ve eniştesi tarafından kötü muamele gören bir yetimdir. Ancak on birinci doğum gününde hayatı değişir. Bu zamana kadar Harry ulaşmayan mektuplar evin içine yağmur gibi yağar. Bu mektuplar, La Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na kabul edildiğini öğrenir. Bu okul, büyücülerin eğitildiği bir yerdir. Hagrid gelip Harry'i evinden alır ve götürür. Harry, okula gitmek için Londra'daki Hogwarts Ekspresi'ne biner ve burada yeni arkadaşlar edinir, Ron ve Hermione. Hogwarts'ta dört farklı bina vardır: Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff ve Ravenclaw. Harry ve arkadaşları Ron ve Hermione, Gryffindor'a seçilirler, seçen de konuşan şapkadır. Bu bina cesaret, sadakat ve dürüstlüğü temsil eder. Okulda Harry büyücülük dersleri alır ve büyülü yeteneklerini geliştirir. Aynı zamanda Quidditch adlı uçan süpürge oyununda da başarılı olur. Ancak en büyük macera, okulun yasak koridorlarından birinde bulunan felsefe taşını korumak için verdikleri mücadeledir. Felsefe taşı sahibine ölümsüzlük ve büyük güç verir. Harry ve arkadaşları bu taşı Voldemort adlı karanlık büyücünün elinden korumak için tehlikeli engelleri aşarlar. Bu sırada dostlukları daha da güçlenir ve Harry, ailesinin ölümü ve karanlık güçlerle mücadele etme gerçeğiyle yüzleşir.